Sistemik lupus. Bu da bir çeşit romatizma. Kelebek hastalığı da derler. Kişinin şu yüz tarafı şurası şöyle kelebek gibi, bir de burnu kızarır. Kelebeğe benzer uzaktan göz bakıldığında. Kelebek hastalığına lupus. Sistemik lupus, kurt demek lupus. Kurt kapmış gibi o bölge yavaş yavaş bozar, şeklini deforme eder. Bozulur, deri, cildi bozar. Böbrekleri bozar, akciğeri bozar. Genç bir bayan üniversiteye giden böyle 22-23 yaşlarında yakalanmış sistemik lupusa hastanede teşhis koymuşlar, tedavi yok.
Tedavi yok. Evet hocam.
Onu denemişler, bunu denemişler, şunu denemişler.
Şu anda da çok var aslında yani.
Yok. Bakmışlar ki hastalığın önünü alamıyorlar. Kemoterapi dahi uygulamışlar.
Uygulamışlar.
Annesi babası bana getirdi. Tedavi ederiz, problem dedim. <laughs> Dediler nasıl olur? Dedim ben çoğunu yaşadım, bunların hepsini yaşadım. 40 yıl önce. İyi dediler, başladılar denemeye. Kızına ben anlatıyorum, böyle. Uyukluyor zaten. Bir o tarafa düşüyor başı, bir bu tarafa düşüyor.
Tabii ilaçların etkisiyle iyice uyuşmuş hasta değil mi?
Doktorların yazdığı ilaçlar ağır kimyasallar, kırmızı reçete, yeşil reçete, bir sürü ağır reçeteler.
Kırmızı reçete.
O kimyasal ilaçlar böyle baygın baygın duruyor zaten. Anlamıyor ne dersen. Dedim <laughs> ellemeyin. Sonra anlar. İlaçların yan etkisinden.
Hı hı.
Zehir gibi. Aslında bütün kimyasallar zehirdir. Amerika Birleşik Devletleri'nde yılda 450 bin 500 bin, 450 bin aşağı yukarı insan kimyasal ilaçların yan etkisinden ölüyor. Avrupa'da 1 milyon. Türkiye'de istatistik veri yok.
Evet.
<laughs> Maalesef yok.
Maalesef.
Yani Türkiye'de istatistik veri olsa tahminen kimyasal ilaçların yan etkisinden 50 bin kişi, en az 50 bin kişi ölüyor. Ama hiçbir veri yok. Neyse, şimdi bu sistemik lupus olan bayan bizim ürünleri kullandı, kullandı. 2 ay sonra burada çıban çıktı, orada yara çıktı vesaire. Aile korkuyor, daha kötü oldu, yara çıkıyor orasına burasına. Panik yok. Vücut temizleniyor. Nasıl temizlenecek?
Vücut aslında dışarıya atıyor zehirli kimyasalları değil mi hocam?
Dışarı atıyor. Karaciğerle temizlenir, böbrekle temizlenir, akciğerle temizlenir, ciltle temizlenir.
Evet.
Vücut kendini nasıl temizleyecek? Panik yok. Devam, devam, devam. Biraz iyileşti, biraz iyileşti. Ne zaman tam iyileşecek falan. Durmadan arıyorlar. Panik yok. Sakin, sakin. 6 ay sonra nihayet iyileşti çok şükür. Aradı kızı, diyor ki, hocam neredeyim biliyor musun? Neredesin? Arabayla İstanbul turu yapıyorum arkadaşlarla. İyi maşallah dedim, <laughs> keyfi yerinde.
Maşallah hocam yani.
Yani bu sistemik lupus dünyada tedavisi yok, mümkün değil. Burada şeytan pençesi kökü diye bir bitki var. Afrika'nın Namibya çöllerinde yetişir.
Hı hı.
Biz onun kapsülünü ürettik.
Kapsül haline getirdiniz. Evet.
Ama bunun içerisinde sadece Afrika sardunyası yok. 10 çeşit bitki ekstraktı var.
Hı hı.
Isırgan otu, boswellia, at kuyruğu otu vesaire.
Bununla ilgili Almanya'da Freiburg Üniversitesi'nin Profesör Doktor Kubrinski bugüne kadar 40 yıldır kadın 30 binden fazla hastayı tedavi etmiş. Sadece artrit, artroz, ankilozan spondilit, fibromiyalji, romatoid artrit, romatizma her türünü. 200 çeşit romatizma var.
Yani eklem rahatsızlıklarında hepsini aslında tedavi mi etmiş hocam?
Fark etmez. Hatta eklem kireçlenmesi, eklem iltihaplanması, her türlü rahatsızlığa karşı dünyada en etkili bitki.
Evet. Hı hı.
Artı Hindistan'da, Pakistan'da yetişen bir bitki var. Bizim akgünlük diyoruz. Akgünlüğün destilasyonuna damatılarak elde edilen özü, bu da romatizmanın her türüne etkili. Bununla da ilgili binlerce klinik araştırması var. Benim bu söylediklerim PubMed'de bakarsanız görürsünüz zaten.
Hı hı.
Klinik araştırması varsa ürün üretebilir.